Evet, tekrardan merhabalar. Uzun bir süre sonra Emin ve Fatih YouTube kanalında tekrardan bir vlogla beraberiz. Bugün Acarlar Longozu'na gidiyoruz. Orada böyle bir drone ile bir görüntüler alacağız. Güzel görüntüler yakalamaya çalışacağız bakalım. Belki Emin Bey'in TikTok hesabına TikTok'ta çekeriz duruma göre. Bugün de biraz yine sıcak.
Bir de bunaltıcı olunca insanların sabır katsayısı düşüyor. Arabalarda bu sefer kendi aralarında karate, katana, Japon mapon şeyler oluyor. Herkes o ona saldırıyor, ona saldırıyor.
Evet.
Değişik değişik şeyler çıkıyor.
Biz trafikte saldırgan olmayalım.
Ama bak ben mesela çok şeyim değil mi o noktada?
<laughs> Tabii Emin Bey bu konuda çok relaxtır.
Hiç sinirlenmem. <laughs> Bu Acarları çok söylüyorlar. Ben Sakaryalıyım ama ben de ilk kez gideceğim. Sen gittin mi daha önce?
Yok, Instagram'da çok karşıma çıktı ama ben de ilk defa gideceğim. Böyle kanoyla falan gezenleri gördüm o longozun içinde. Orada çok güzel fotoğraflar, videolar gördüm ama bakalım ilk defa gideceğiz.
Aa, ben de heyecanlıyım, ilk kez gidiyorum.
Evet, şimdi geldik Acarlar Longozu'na. Şimdi bakalım biraz gezelim.
Harbi merak ediyorum ama bir bakalım ne var ne yok.
Evet, burası yalnız nemli bir havası var. Sakarya'ya göre çok daha nemli. Belki denizin kenarında olmasının da sebebi olabilir.
Olabilir belki ondan.
Çok nemli bir havası var.
İyi bakalım hadi, merak ettim.
Hadi.
Zaten bu şey gibi böyle ölü toprak gibi çok nem var çok.
Evet, hadi geçelim.
Bir bakalım hemen.
Longozun hemen girişinde şeyler de var. Gözleme, ne bileyim işte atıştırmalık şeyler alabileceğiniz.
Gözleme yiyelim mi ya? Gözleme.
Evet, yiyebiliriz. Longozun girişinde öyle yerler de var.
Gözleme yiyelim.
Eğer acıktığınız bir durum olursa tabii ki gözleme yiyebilirsiniz. Bu tarz şeylerden de faydalanabilirsiniz. Ve belediyenin yerleri olduğu için fiyat olarak da çok pahalı bir fiyat olacağını düşünmüyorum, değil mi? Genel anlamda ucuz olacağını düşünüyorum.
Ben de öyle ümit ediyorum. Bence hemen oturalım.
<laughs> Hemen bir oturalım. Evet, longozumuza geldik Emin Bey. Nasıl? Nasıl buldunuz?
Vallahi süper. Bak ağacın dalı timsah gibi ya, görüyor musun ucunu?
Evet, şurada <laughs> gerçekten güzel bir yer böyle. Burada kanoya da binenler var diye biliyorum. Kanoya biniliyor. Biner misin kanoya Emin abi?
Hayır tabii ki.
<laughs> Tabii ki de hayır falan. Ama farklı bir yer. Bak buradan aşağı doğru şeyler devam ediyor. Hani su devam ediyor tarafa doğru.
Çok derin mi acaba burası ki?
Bilmiyorum ki.
Derin gibi gözüküyor sanki. Burası da evet. Bayağı güzel bir yeşillik alan ve böyle uzunca devam ediyor. Ama bence güzel bir lokasyon. Mutlaka gelmenizi tavsiye ederim. Burada Instagram'ırlar için de güzel fotoğraf şansı olabilir. Instagram hesaplarınıza güzel fotoğraflar atabilirsiniz burada. Aynen. Böyle storyler, reels'lar. Zaten Instagram'da çok fazla ben gördüm Reels çeken burada. Reels'lardan çok fazla görmüştüm burayı. Biz de o vasıtayla aslında
Ya güya Longoz'a geldik, keyif yapacaktık. Burada bile ticarete bağladık.
burada bile evet video çekiyoruz yani. İnanılmaz gerçekten. Ama güzel bir yer. Sadece bir tık nemli. Sakarya'ya göre bir tık nemli. O yüzden sakın ha böyle yazın böyle uzun kollu gibi şeylerle gelmeyin yani.
Böyle gelmeyin böyle.
Aynen. Emin Bey gibi gelmeyin yani. Ama kesinlikle çok güzel bir bölge. Şimdi şeyi de bir araştıralım biz. Şimdi şey çektiğimiz için, doğal böyle video çektiğimiz için hazırlık yapmadan ne olduğunu ne bittiğini bilmiyoruz burada. Şimdi biraz onları da araştıracağız. Size de biraz bilgi vermemiz lazım yani.
Bence bu kısımları gözleme yerken konuşalım. Ne yapacağız, ne edeceğiz?
Öyle mi diyorsun?
Bence öyle yapalım.
Tamam. O zaman şimdi burayı böyle çekeyim abi. Ondan sonra bir gözleme yiyelim. Gözleme yedikten sonra da biraz size bilgi verelim yani. Direkt böyle dümdüz videoda olmaz yani. Ha, bu arada burada kamp da yapabiliyorsunuz. Kendi çadırınızı da alıp kamp yapma şansınız var. Burada gördüğünüz gibi insanlar gelmişler arabalarıyla kamp çadırlarını almışlar. Orada kampta yapıyorlar Emin abi gördüğün gibi. Bungalov tarzı evler de var bu arada. Bungalovda kalmak istiyorsanız fiyatlarını araştırıp eğer bütçeniz uygunsa burada bungalov evlerde de konaklama şansınız var. Yani bence güzel, şey açıdan da mantıklı. Karasu'ya yakın olması da avantaj. Hem böyle bir doğa harikasının içinde bungalov evde kalmak güzel. Ayrıca Karasu'ya da gidebileceğiniz mesafede olması da güzel bir şey. Hani denize girmek isteyenler için de bence güzel bir fırsat. Denemeye değer yani. <laughs> Bir gün öyle videoda çekebiliriz bungalovda kaldık gibi.
Çok
Değil mi? Olabilir.
olabilir, çok iyi olabilir.
Evet.
Bunu bir gözleme yerken konuşalım.
Aynen. Emin Bey acıkmış. <laughs> Hadi geçelim. Evet. Gözlemeciye geldik şu an. Bayağı acıkmış gibi gözüküyorsunuz.
Üzüldüm biraz.
Niye?
Sıra varmış.
Sıra varmış, üzüldünüz. Olsun. Ne sıralar geçti, bu sıralarda geçer.
Ama Fatih bu köşe sanki biraz daha böyle şey, serin.
Serin, evet, burası daha serin.
Şimdi yürürken biraz daha şeydi ya. Şimdi iyi, şu köşe esiyor. Arada kaldı herhalde.
Evet. Bu arada şeyin direkt, o longozun direkt dibi burası yani. Şey yakın. Hemen dibindeyiz. Şimdi yemeğimizi bekliyoruz. Sabırsız bir şekilde.
Evet. Çok sabırsızlanıyoruz.
Yakıtımızı alıp video çekmeye devam edeceğiz.
Tabii.
<laughs>
Yakıtsız araba gitmeyeceği gibi yemeksiz biz de gitmeyiz.
Vlogumuza yemeğimizi yedik. Doydun mu?
Doydum sayılır.
İyi, güzel. Doymana sevindim.
Akşam başka yere yeme programımız olduğu için kısa kestik.
Ya tüm programlarımızın yeme üzerine olması hakkında ne düşünüyorsun? Yani gittiğimiz günümüzü yemek yemek üzerine planlıyoruz yani.
Ama şöyle bir şey, güzellikler hep öyle olmuyor. Mesela ailenle bir yere gidiyorsun, açık büfe kahvaltı yapıyorsun ya da serpme. Bak yine tercihlerimiz var. Açık büfe, serpme.
Yani
Mesela bir çok sevdiğim bir arkadaşım var. Hoş geldin, hoş gittik. Böyle ot ot birbirimize mi bakacağız?
doğru.
Yani ne yapacağız orada, ne güzel sana gel şöyle bir güzel bir ıslama köfte ısmarlayayım sakarya ya da yoğurtlu İskender ısmarlayayım.
Doğru. Doğru.
Hangisi daha iyi?
Yani tabii o kulağa daha hoş geliyor da yani
Mesela bu saatlerde ne yenir? Gözleme yenir. Biz de ne yapıyoruz? Gözleme yiyoruz. Burada problem nerede? Mesela sen araştırdın mı longozu?
araştırdım, şimdi birazdan paylaşacağım.
İyi. Ben de onu merak ediyorum mesela. Yemek kısmını artık merak etmiyorum çünkü doydum.
Hadi bakalım. Doydum tabii.
Buralara bir çekelim. Çok güzel buralar.
Hadi çekelim. Böyle yürüyüş yolları var. Orman. Böyle uzun bir yürüyüş yolları var burada. Emin Bey ne güzelmiş buralar böyle. Gerçekten bu yürüyüş yolu özellikle çok güzel. Longozun yanından paralel bir şekilde yürüyorsunuz. Kesinlikle çok güzel bir manzara var burada yani. Burada kanoda yapılan videolar gördüm bu arada. Kanoda yaptıklarını gördüm. Yani bence çok güzel bir deneyim olabilir.
Fatih, bu longoza mongoza baktın mı telefondan?
Evet, internetten baktık, biraz araştırdık.
He. He.
Longoz şey demekmiş, bu akarsuların taşıdığı çakılların, toprak parçalarının zamanla denize akması yerlerinde bir set oluşturup setin arkasında da akarsuların bir bataklık oluşturması anlamına geliyormuş. Burası da o bataklıklardan bir tanesi.
Sonra böyle mi oluyor?
Aynen. Sonra böyle bir yapı oluyor yani bataklık göl tarzı bir yer oluşuyor.
Bir burada mı var ki acaba?
Türkiye'de 4 tane varmış. Baktık şimdi. 4 tane longoz varmış Türkiye'de.
Hangi ara baktın sen bunlara?
İnternetten gizlice baktık biz. Arada hemen baktık 4 tane varmış.
Allah'ım.
İşte bir tanesi burada, iki tanesi Sinop'ta, Samsun'da da var. Bir de Kırklareli'nde var. Şu an Türkiye'de 4 tane longoz varmış.
Maşallah, coğrafya profesörü gibi.
Evet, bunlara gizlice daha demin Google'dan baktık hemen.
Ben gözleme yerken mi oldu bunlar?
Evet, gizlice baktık. Bu şekilde şimdi yürüyüş yolundan yürümeye devam ediyoruz.
Bu kadar ders yeter.
<laughs>
Şey gibi böyle çizgi filmlerde oluyor böyle büyük yapraklar üzerinde kurbağalar böyle. Direkt hayal gücü. Kendimi Sabahattin Ali gibi betimleme yapmak istedim böyle.
Betimleyesim geldi bu mekanda.
Betimleyesim geldi.
<laughs> Evet. Buraya gelip betimleme yeteneklerinizi geliştirebilirsiniz.
Şuraya bak. 10 numara. Fatih, aradığımı buldum. Bak. Kurbağa yaprağın üstünde. Gördün mü bak.
Evet, şu an zoom yaptık ama umarım gözüküyordur.
Evet, o küçük grubu. Biraz daha büyüğünü başka zaman.
Ve daha başka zaman, evet.
<laughs>
Emin abi nasıl buldun burayı? Yorumun ne? Artıları eksileri olarak.
Yani sürekli gelinecek bir yer değil. Ama farklı bir atmosfer. Hani keyifli. Yani en kötü bir defa gelinecek bir yer bence.
Hı hı.
Şahsi fikrim öyle. Hemen sana çevirelim. Sen ne diyorsun bu işe?
Evet, bence de yani bir kere eğer şeyse hani böyle uzak mesafeden gelmeyeceksiniz, Sakarya'da oturuyorsunuz veya yakın yerlerde bir kere görmeye gelinebilir. Gerçekten şey görünüş olarak güzel bir yer, güzel bir lokasyon ama internette de birkaç yazıda okudum. Gerçekten ona katılıyorum. Hani sadece İstanbul'dan veya çok uzak bir yerden tek burayı için plan yapmak çok mantıklı olmayabilir. Çünkü gezeceğiniz alanlar sınırlı. Tamam, çok güzel yürüyüş yolları var. Ve bir tık da nemli, yani yürüyüş yapmak da bir tık zor olabilir. Ama görsel olarak kesinlikle görmeniz gereken bir yer. Yani eğer buralara yolunuz düşerse, uzaktan bir yerden gelecekseniz gözlemesi güzel.
Gözlemesi güzel.
Eğer yolunuz düşerse planınıza da dahil edebilirsiniz ama dediğim gibi buraya özel bir plan yapmak çok mantıklı olur mu bilmiyorum. Tabii eğer gerçekten bu görsel güzellik için gelirim diyorsanız tabii ki de gelebilirsiniz. O anlamda hiçbir problem yok. Ben beğendim. Ulaşım olarak da Sakarya'ya 45 dakika mesafe. Yani çok da uzun bir mesafe değil aslında.
Fatih, şey de yapsak olur mu? Biz yürünen kısımdayız. İnsanlara açık drone çeksek
Tabii evet, şimdi birazdan drone'la da çekim yapalım.
o kısımları da en azından öyle görsek olur mu?
Tabii tabii. Şimdi bir drone çekimi de yaparız. Çünkü bu alan drone'a da müsait. Sivil havacılık izin veriyor. Drone çekimiyle birlikte de daha güzel görüntüler yakalarız diye düşünüyorum. Evet.
Yorulduk mu biraz?
Yorulduk. Güneş de biraz bizi zorladı.
Evet.
Bayağı bir görüntü aldık. Drone'la görüntü aldık. Sinematik görüntüler almaya çalıştık biraz. Bayağı güzel oldu gibi.
Güzel oldu, güzel.
TikTok'ta tabii içerikler çektik.
TikTok'a da bayağı içerik çektik.
Evet, bugün bol içerikli, hatta bir günde 3 tane video çekmiş olduk değil mi? Bayağı güzel oldu.
Vallahi öyle oldu yani.
Dolu dolu oldu. Vloglar tekrardan gelmeye başlayacak Emin ve Fatih kanalına. Siz de videomuzu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Video fikirlerinizi de bize yorumlardan veya mail adresimizden ulaştırabilirsiniz.
Hoşça kalın, dostça kalın ama sakın boş kalmayın. Görüşmek dileğiyle.